Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bugün sizlere soya fasulyesinde ki gübreleme programımızdan bahsedeceğim. Burada Tarsus'ta ikinci ürün soya fasulyesinde üretici Umut Koç'un 30 dekarlık tarlasında bir gübreleme programı hazırladık. Çeşidimiz Progen Lider. 5 uygulama olarak planladık ve sizlere bu uygulamalardan bahsedeceğim. Birinci uygulamamız 6-8 yapraklı dönemde. Likitumuz 7 litre, Structure 5 litre, Nitro 26 1 litre, Labotro 6 litre, Hipnoz ise 2 litre olarak kullanıldı. Burada pestisit maliyetlerini toplu olarak vereceğim. Tabloda gübreleme maliyetlerini her uygulama için sizlere söyleyeceğim. Likitumus'tan bahsedecek olursak, likitumus içerisinde organik asitleri barındıran, topraktaki mikrobiyal aktiviteyi, organik maddeyi arttıran özel bir ürün. Structure yine toprakta fosforun bağlı kalmasını engelleyen ana fosfor kaynağımız. Nitro 26 içerisinde yavaş salınımlı %26 azot ve %0,5'lik bor barındıran, aynı zamanda yayıcı yapıştırıcı özelliği olan bir ürünümüz. Labotro beyaz sinek için kullanılan bir insektisit. Yine hipnozda yaprak kurdu için kullanılan bir insektisit. Burada gübreleme maliyetimizin toplamı 416 lira. 30 dekar için tabi. İkinci uygulamamız ilk çiçek öncesi uygulama. Burada K-Bor 2 litre, ZN9 4 litre, Take Off Rally 2 litre, Essential Plus 1 litre, Blomtastic 6 litre olarak kullanıldı. Burada bor, K-Bor ürünümüz %9'luk bor içeriyor. ZN9 %9'luk çinko, Take Off Rally iz elementleri içeriyor. Demir, mangan, magnezyum, çinko gibi. Essential Plus'ımız içerisinde birçok amino asiti barındıran özel içerikli bir ürünümüz. Blomtastic ise 8-32-5 içeriğe sahip fosfor kaynağımız. Çiçek öncesi çiçeklerin daha iyi oluşmasını sağlamak için fosfor kaynağı olarak Blomtastic'i kullandık. Burada toplam maliyetimiz yaklaşık 780 TL 30 dekar için. Üçüncü uygulamamız meyve tutumu itibariyle yaptığımız bir uygulama. Burada beyaz sinek için Mosplan 2 litre, yaprak kurdu için Hipnoz 2 litre ve yayıcı yapıştırıcı etkisi olan Nitro 26, yani bu pestisitlerin etkisini arttırması için 1 litrede Nitro 26 kullandık. Burada Nitro 26'nın toplam maliyeti dekara, özür dilerim 30 dekara 40.6 TL olarak hesaplandı. Dördüncü uygulamamız tane dolumu başlangıcında. Burada Katalist 6 litre, Nutrical 4 litre, Labutro 4 litre, Hipnoz 1 litre olarak kullanıldı. Katalist potasyum kaynağımız, içerisinde organik asitler mevcut. 0,025 içeriğe sahip. Nutrical meyveye taşınan tek kalsiyum kaynağımız. %11.2'lik kalsiyum içeriyor ürün. Labutro beyaz sinek ilacı için kullandığımız bir insektisit. Hipnozu yaprak kurdu için kullandığımız bir insektisit. Burada toplam maliyetimiz 451 TL. Beşinci ve son uygulamamız ise tane dolumunun devam ettiği dönemde yine potasyum kaynağımız olan Katalist 6 litre, Nutrical kalsiyumumuz 4 litre. Burada Nitro 26 kullandık. Buradaki Mosetam ve Rimon insektisitlerinin etkisini arttırmak için 1 litre nitro kullandık. Beyaz sinek için Mosetam ve yaprak kurdu için de Rimon pestisitlerini kullandık. Burada pestisitlerimizi her uygulamada değiştirmemizin sebebi zararlının direnç kazanmasını engellemek. Buradaki toplam maliyetimiz 492 TL. Bazı notlarımız var. Onlardan da bahsedeyim. Biz 3. ve 4. suyun önüne 1 kilo toz demir sekstürün döktük. Bunun da maliyeti 124 TL 2 kilonun. Uygulamalarımızı sulamadan 1-2 gün önce yaptık. Yine 10-12 gün aralıklarla da 7 kez bahçeye sulama yaptık. Peki değerlendirme olarak bakacak olursak biz bu uygulamaları yaptık ve nasıl bir verim ve kalite farkı elde ettik ona bakalım. Burada 5 uygulama ve demir uygulamasıyla beraber toplam bizim gübreleme maliyetimiz 30 dekar için 2304 TL. Bunu da 30'a böldüğümüz zaman, yani dekar maliyetini bulduğumuz zaman yaklaşık 76-77 TL arasında bir rakam. Burada pestisitlerden bahsettik. Pestisitlerimizin toplam maliyeti 2000 TL. Bunu da dekar maliyetine vurduğumuz zaman 66.6 TL ediyor. Yani bizim toplam maliyetimiz hem pestisit hem de gübreleme maliyetimiz 143 TL olmuş oluyor. Biz bu uygulamalar sonunda dekara 415 kilogram verim aldık ve normal üretici uygulamalarına göre yaklaşık olarak 115 veya ve 165 kilogram arasında daha fazla verim almış olduk. Çünkü üreticiler yakın çevredeki normal uygulama yapan üreticiler 250 en fazla 300 kilogram aldı. Biz burada 115 ila 165 kilogram daha fazla ürün elde ettik. Burada soyanın fiyatı 4,5 TL olduğunu baz alırsak biz dekarda üreticilere, diğer üreticilere göre 143 TL fazla kullandık. Ancak bunun yanında bize Bu kullandığımız ürünler dekarda 517 ile 742 TL kar ettirdi. Ve bundan bizim kullandığımız yani ürünlerin toplam maliyetini çıkartırsak dekara 143 TL, yani bizim net karımız diğer üreticilere göre 374 TL ile 600 TL arasında bir kar elde ettik. Dediğim gibi en başta 30 dekarlık bir alan için bunu uyguladık ve buradaki toplam karımız ise 11.000 ile 18.000 TL arasında olmuştur. Yani biz bu uygulamaları yaparak diğer üreticilerden en aşağı 11.000 TL daha fazla para kazanmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.